Dostlarım merhaba. Evet, yine ben uzun zamandır yokum. Ee, yaşıyorum, hayattayım. <laughs> Ama tabii buna yaşamak denirse. Ee, bu yaz bence hemen herkeste olan bir saçma sapan bir döngü var. Hepimiz sadece yatıp TikTok, Reels ve aynı uygulamalarda döndüğümüzü düşünüyorum. Umarım ki yalnız değilimdir. <laughs> Peki bu yaz evde kalıp kafayı yiyen manyak ben değilimdir. Neyse, bir süredir bu şekilde tek düze bir hayatım var. Çok farklı olaylar yaşamıyorum. Ee, şimdi geçen aslında dışarı çıktım arkadaşımla, canım Çağla. Bugün de onunla çıkıyorum ama e, kendisi kameraya çıkmaktan rahatsız olduğunu fark etti. O yüzden bugün onu çekmeyeceğiz. Just me. <laughs> Kendisiyle sırf küçük yerde yaşamak çok zor. Küçük yerde etkinlik bulmaya çalışmak da çok zor. <laughs> Bundan mütevellit elimizdeki imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım olursa. Öyle. Şimdi hazırlanacağız. Yani şöyle bir kombin yaptım. Pantolon mantolon. Böyle bunun yakasını kestim. <laughs> Bakalım şimdi makyaj zamanı. A dostlar, şimdi bana bir şey söyleyin. Ben nasıl makyaj yapacağım? Ne makyaj yapacağım? Yani gerçekten zor böyle şeylere karar vermek. Bu şarkı neden çıkıyor? Nereden geliyor? Ben bunu dinlemiyorum. Yani yeri gelmedi sürece dinlemiyorum. <laughs> Neyse, önce bir yüzümüzü kapatalım da gerisine bakarız. Acaba başka bir evrende cilt tonum kendiliğinden eşit midir? Yani sadece kapatıcı uygulayınca bile kendimden çok hoşlanıyorum. <laughs> Yani. Bu ara <laughs> erkeklere karşı nefret salgılıyorum. Sinir oluyorum. Dostlar, uzaylı gibi mavi mavi bir şeyler yaptım. Böyle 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 böyle. Ee, bu maskara işini de çok seviyorum. Bir bu göze bakın, bir de bu göze bakın. Yani gerçekten makyaj bence çok güzel bir buluş, biliyor musunuz? <laughs> Hani tabii e, genel olarak güzellik algısını falan öyle şeyleri çok bozan, çok karıştıran bir eylem. E, insanlar makyajsız da çok güzeller, mükemmel insanlar ama makyaj da makyaj, e, makyaj da çok güzel bir buluş <laughs> olduğunu düşünüyorum. Bulanlara teşekkürler. Ne diyecektim ya? Üf. Arada farklı insanlar da izliyorsa diye diyecektim. Ne diyecektim ya? Of, unutuyorum ya. Kahretsin. Of. Ya sürekli sürekli makyajdan, sürekli aynı şeylerden konuşuyorsun. Kızım farklı bir şeyden konuş falan diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama eğer öyle bir şey de istiyorsanız <laughs> Konmayacak. <laughs> Bir an artistlendim, pardon. Tekirdağ'da hava bir kapanıyor bir açılıyor kardeşim. Anlamıyorum. Şimdi hava kapalıydı, rüzgar esiyordu. Pantolon giydim. Ee, şimdi güneş açtı. Yan Allah yan. E ben ne giyeyim şimdi altıma? Başka bir şey mi giyeceğim? Onu mu düşüneceğim ne giyeceğim diye. Sıcaklarda zaten ne giysen yanıyorsun. Ve bu makyajı şimdi ne ruj süreceğim onu düşün. Hayatta çok büyük dertlerim var. Gerçekten bunları nasıl çözeceğimi anlam veremiyorum. Annem bugün matcha yapamamış. <laughs>
Çok boş hissettiriyor biliyor musun?
Ne?
Sanki sürekli şeymiş gibi hani. Tamam bak paran oluyor. Canın istiyor. Ama kanka ne bileyim o zaman da o parayı ona veresim gelmiyor ya.
Evet ya, şey diyorum bak kaç defa ekledim. Çok uygun fiyatlı charmlar da var, anladın mı? Şu saç charmları dediğin gibi.
Var evet var.
Diyorum ki ya bunu para vereceğime gider o parayı da başka üstüne koyar da başka bir şey alır.
Başka evet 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 evet. evet. O yüzden çok şey yapamıyorum ya. Alamıyorum. Almam lazım aslında. Seviyorum ben çarmı şeyleri. Abartıyorum.
Ben hiç ben düşünmeden kanka sepete ekle. Başka şeyleri de sepetine ekle direkt al. Hiç düşünmeyeceksin.
Kanka Temu'dan feci bir alışveriş patlatmak lazım. Çok acil.
Ben de Temu'dan alışveriş istiyorum.
Temu'dan istiyorum.
Temu'dan kılıf istiyorum. Temu'dan arkadaşım telefon kılıfımı aldı. Çok güzel.
Harbi mi?
Çok güzeldi. Çok beğendim.
Kılıf ben de istiyorum. Burada bulamıyorum güzel.
Burada yani çok geçen gittik gördün yani anasını satayım.
Sarardı. Bunu Trendyol'dan almıştım. Ama artık sıkıldım, sarardı bayağı.
Hı. Şimdi şeyler şeffaflar zaten hemen sararıyor.
Evet.
Dostlar size söylemiştim. E, Çağla'nın bugün sadece sesi olacak diye. Çağla ses, ses ver.
Merhaba.
<laughs> Ben onları dedim Çağla'nın kameraları görmek istemiyor dedim. Bugün dedim sadece kendimi çekeceğim.
Evet biraz hoşuma gitmiyor, özür dilerim.
<laughs> Yok affedildin. <laughs> Biz şimdi bir yere geldik. Nasıl bir yere geldiğimizi kamera çeviremiyormuşum. <laughs> iPhone. iPhone sekiz.
Arka kamerayı çevir. Kız bak videoyu kes. Kapat. Arka tarafa çevir. Sonra bir daha şey.
Tamam öyle. Böyle bir yere geldik. Bizim burada böyle farklı olarak gözükebilecek tek kafe burası var. Ama güzel değil mi? Ben beğeniyorum. Değil mi Çağla?
Burasının içi çok tatlı bence bu arada.
Sadece şey kolunu göz kese kağıdı geçirilmiş. <laughs>
Ayıp ediyorsun ha.
O manada değil.
Ayıp ediyorsun ha.
<laughs> Neyse öyle şimdi yemek söylemeye karar verdik. Eğer biri bize bakarsa.
İnşallah biri bize bakarsa.
Ya da bilmiyorum yemekten de cayabiliriz.
Her an dönere de gidebiliriz.
Aha teyze abla geliyor. Ne yapamadık?
Tiftik kaburga yiyemedik bugün.
Arkadaşım kaburga var mı? Tiftik kaburga.
Tiftik kaburga.
<laughs> Ne farkı var abla, kaburga kaburga değil mi?
Zaten bir tane seçenek var menüde.
Ee, kaburga iptal arkadaşlar, döner. <laughs>
Biz dönere gidiyoruz.
Ee, birer kahve içip bizim sıralama yanlış oldu.
Devam Evet önce döneri yiyip sonra kahve içmemiz lazım değil mi?
Bir şey diyemedim kadına. Çay mı isteseydik acaba? Neyse çay da kötü zaten bayat.
Kanka direkt şu an kalkarsak, yani şu an değil önceden de direkt tamam o zaman biz gidelim desek çok ayıp olurdu.
Evet işte ha, tamam abla yok mu, ben gidiyorum.
Yok biz bunu yemek için gelmiştik ya falan yapamazdık yani.
<laughs> Sanki daha önce yemişiz de biri bizi övmüş de biz bunu yemek için geldik.
Tamam
Anasını buralarda evin olduğunu düşünsen.
Yok ya, ben buraları sevmiyorum.
Ben de istemem. Şurada bir eviniz olsun ister miydiniz?
Yok, kimse istemiyor. <laughs> Burada oturan biri çıkıyor. <laughs> Kes buraları kanka.
<laughs> Ya ben şey diyorum ki arkadaşlar Tekirdağ'da yaşıyorsanız yaşamayın falan diyorum.
Doğru bu arada. Tekirdağ'da yaşamayın. Ya Tekirdağ yine iyi de buralar kötü kanka.
Hı, ya kanka babama onu dedim. Ya dedim parayı ver dedim. Vallahi atlayıp Tekirdağ'a gideceğim ya dedim. Anasını satayım bak İzmir gibi şeylerde olsak ya da Bursa'da bile metro varmış anasını satayım. Ben bunu yeni öğrendim.
Evet, Bursa büyük oğlum yine.
Büyükmüş ya. Kanka metro falan bir şey olsa tramvay metro atlarız Tekirdağ'da düzgün bir yerde indirir.
Bursa güzel bu arada.
Ben şimdi buradan Tekirdağ'a bineceğim.
İndir işte.
O Tekirdağ arabası beni garajda bırakacak. Garajdan bir daha otobüse bineceğim. Beni Allah bilir nerede bırakacak.
Tekirdağ çok karışık kanka. Orada yaşamadığın sürece gerçekten çok karışık. Bir de şey, e, otobüsün gezdiği yerler genelde benim bildiklerim en azından. Çok böyle daraşmalık, hep bir inşa halinde, hep bir şey bilmiyorum. Hoşuma gitmiyor yani.
Hmm.
Şey olarak çarşı mı oluyor? Çarşı kısmı hiç de bilgim yok bu arada ama o kısımları çok beğenmiyorum.
<laughs>
Değirmenaltı güzel. Küçük ama. Çok küçük yani.
Hani ya ben hiç Değirmen altına gitmedim ha.
Değirmenaltı çok küçük. Sahiline hiç gitmedim Değirmenaltı'na. Gittim ya. Büyükşehir Hastanesi güzel.
Tekirdağ'da niye saçma sapan yerlere gittim?
<laughs>
<laughs> Benim sürekli uğrak yer. Arkadaşlar şehir hastanesine gidebilirsin Tekirdağ gelirseniz.
Evet, şehir hastanesi güzel. Araştırma da iyi bu arada.
<laughs> Deneyimlendi, tecrübelere sahibiz.
Maalesef.
<laughs> Maalesef.
Sahili güzel.
Ve düşünsene bak hani öyle bir yerde olsan, Süleymanpaşa'da falan olsan hani bu akşam sahile gidelim der çıkarsın.
Başka bir şey yok. Evet.
Burada ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapamazsın.
Gölbaşı'na mı gideceksin?
Kanka,
Dostlar biz çıktık oradan.
döner yiyeceğiz mi? Doğru.
Biz yani hiçbir şekilde ya paramız yok değil. Para var.
<laughs>
<laughs> Ama neye göre var? Kime göre var? Ee, kanka
Çok sinir oldum şu an. Açık pembe allık, gerçekten açık, çok açık pembe allık bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Çok <laughs> müteşekkir olacağım.
çok açık pembe allık, tamam mı?
Toz pembe böyle şey, böyle soğuk tonlu güzel bir pembe Allah rızası için yani.
Bundan daha açık bir renk. Allah rızası için. Yani insanlar neden üstümüze üstümüze geliyorsunuz? Allah Allah. Neyse herkesi çektim. <laughs> Ee, ne diyecektim ya?
Çok sıcak canım.
Neyse bir tane kalyon arıyoruz. Ya, kalyonu bulduk. Bu arada gratis'te indirim vardı. Ama e, dedik ki acaba biraz daha araştırma mı yapsak? Yani ona o kadar para verene kadar gidip başka yerde daha farklı paralarda alabiliriz diye düşündük. Keko olanlardan, ergen olanlardan çok korkuyorum.
Alerjim tutuyor.
O yandık.
Evet. <laughs>
Neyse öyle duruma göre bakacağız.
Allah'tan dileğim şu an bu.
Talibini bir daha alabilir miyim?
Dedim ki çocuk iyiye benziyor dedim. Bir anda gay'e benziyor dedi. Sonrasında kendi isteklerini saymaya başladı ama ben böyle istekleri aynı kişide görmedim kardeşim.
Kanka ben okuduğum fiklerden biliyorum sadece. Özür dilerim.
Kanka ben de olsa ben de bir Wattpad erkeği isterdim ama.
Yok ya, benim Wattpad erkeği değil kanka. Benimkiler iki boyutlu amına koyayım. Daha insan bile değiller ya. Yaşamıyorlar bile hayatta.
Neydi kay kay e, kayabilen aklına kalan tek mi kalmış?
Arkadaşlar kaykaycı varsa aranızda bana ulaşsın. <laughs> Tipimi görmeseniz de olur. Çok iyi bir insanımdır vallahi.
Siz zaten tipe göre yargılıyorsanız gelmeyin zaten benim arkadaşıma.
Yargılamayın. Aynen.
Siz kimsiniz? Ne yapayım Allah Allah. Allah yaratmış. Bak ben de ne kadar iyiyim. Dostlar dürüm yemeye geldik. Yani son durum budur. Dolaştık, gezdik, ettik. Son kalan paramızla da dedik ki dürüm yiyelim. Biz zaten ikimiz de çok uzun zamandır yemiyormuşuz. Tek bir farklılık olsun. Kızlığın şanındandır tavuk dürüm. Dostlar bakın şimdi her yerde var, tamam mı? Var var var, bakıyorsun bakıyorsun. Bir yerde yok. <laughs> Ufak bir memleket problemi. Dostlar ben eve geldim. Ee, Çağla'yı bıraktım. Sonrasında kendim bir uğradım. Sonrasında bir yere uğradım. Bir daha evime geldim. Ablam yeni ruj almış. Beğendim. Bir dahakine dışarı çıkarken bunu süreyim diyorum. Öyle. Bugün böyle geçti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır.